Merhaba. Tekno Hall olarak bugün sizlere e, bir iPhone'un kişisel erişim noktası olarak nasıl kullanılabilir ondan bahsediyor olacağım. Öncelikle kişisel erişim noktası nedir? E, kısaca ondan bahsedeyim. Cep telefonunuzun internetini e, bir başka bir cep telefonu veyahut da başka bir bilgisayarla paylaşmak için kullanılan bir yöntemdir. Cep telefonunuzun içindeki internet hattını cep telefonunu aynı bir modem gibi kullanarak başka bir cep telefonuna internet sağlayabilirsiniz veyahut da başka bir bilgisayara buradan internetinizi paylaşabilirsiniz. Öncelikle bunun için iPhone'umuz üzerinden ayarlar menüsüne giriyoruz. Ayarlar menüsüne girdiğimizde burada bizi iPhone'un ayarları karşılıyor. Burada kişisel erişim noktası diye bir seçenek var arkadaşlar. Kişisel erişim noktasına giriyoruz. Ve kişisel erişim noktası şu anda kapalı. Bunu açtığımızda ise evet, artık bulunabilir diyor. Ve burada da bir Wi-Fi parolasının yazdığı bir kısım var. Bu Wi-Fi parolasını buradan tıklayarak istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Farklı bir şey yapabiliriz. Benim önerim kolay bir şey olmaması. E, rakam ve karakter, yani harf, rakam, hatta harflerin mümkünse küçük harf, büyük harf olarak e, ve rakam olarak minimumda sekiz karakter yaparsanız oldukça güvenli olacağını düşünüyorum. Ben vazgeç diyelim. Şu anda gördüğünüz gibi kişisel erişim noktamız aktif. Başka bir telefonla veyahut da bilgisayarla internetimizi buradan paylaştık. İşlemimiz bitti ve bunu kapatmak istediğimizde buradaki seçeneği tekrar geri çekerek kişisel erişim noktasının etkinliğini sonlandırabiliriz. Böylelikle internetimizi istemediğimiz zamanlarda başkasının kullanmasında güvenlik olarak engellemiş oluruz. Burada bir uyarımda bizim internetimizin eğer operatörümüz tarafından kısıtlıysa bir gigabayt, iki gigabayt veyahut da beş gigabayt şeklinde telefonunuzda kullandığınız gibi alışkanlıkla bilgisayarınızda kullanmamanız. Çünkü aynı web sayfasını açtığınızda o web sayfanın e, mobil cihazlara uyarlanmış haliyle bilgisayardaki hali farklıdır. E, daha büyük boyutta dosyalar indireceği için de e, kota ile ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Eğer operatörünüzden atıyorum aylık bir gigabayt internet aldıysanız bir web sitesini dolaşarak bunu bir saatte e, atıyorum cep telefonunda bir megabaytını doldurursanız bilgisayarda e, çözünürlükleri daha farklı olacağı için grafiklerin vesaire bu bir megabayt burada on megabayta veyahut da yirmi megabayta karşılık gelebilir. Bir diğer e, dikkat etmemiz gereken husus da eğer e, cep telefonumuzu bir bilgisayarla kişisel erişim noktası olarak paylaşıyorsak bunun öncesinde bilgisayarın güncelleştirme ayarlarından bilgisayarın güncelleştirmelerini sonlandırmak olacaktır. Çünkü bilgisayar e, Windows'un güncelleştirmelerini veyahut da bir torrent film indiriyorsanız arka planda onu aynı şekilde devam edecek ve sizin kotanızı kısa zamanda bitirebilir. Özellikle buna dikkat edelim. Şimdi bu kişisel erişim noktası ayarını yaptık.
Bunun e, başka bir mobil cihazıyla buradan buna bağlanmayı deneyelim. Burada başka bir model, e, başka bir cihazımız var. Buradan e, wireless açıyorum. Wireless açtığımda bakın en yakın e, mevcut Wi-Fi ağlarını buradan görüntüleyebiliyorum. Buna bağlanıyor diyor. Bağlanmak için de buradan parolamı girdiğimde evet, şu anda gördüğünüz gibi hatta bağlandı. Ve şu anda bu telefonun internetini bu telefondan kullanıyor oluyorum. Eğer bunu tekrar iptal etmek isterseniz dediğim gibi buradan kişisel erişim noktasını işlemimiz bittikten sonra tekrar kapatabiliriz. Ee, ve burada en son kaydettiğimiz şifre sabit olarak kalır. Başka bir zaman ihtiyaç duyduğumuzda tekrar buradan bağlanabiliriz. İyi akşamlar.